Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Şule'den İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir. Evet, zehiri içen adam adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder. Sonra hasta olursa adildir. Çünkü cezasını çeker. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına mazhar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli itizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti, şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi masiyet üzerinde tazibin de vacip olduğuna zehab etmişlerdir. Şerrin azabı istilzam ettiği rahmeti ilahiyeye münafi değildir. Çünkü şer nizam-ı alemin kanununa muhaliftir. İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir.
Ölçü bu yani. Şimdi günah cürümdür. Allah'a karşı itaat zincirini bozmaktır. Haddini aşmaktır. Kulluk çizgisindeki perişaniyet ve ahiret noktasında mahcubiyettir. Cenab-ı Hak hepimizi günahlardan muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Tabi kuluz, yani insan melek değil. Allah insanı insan olarak yaratmış. Yani varlık alemini böyle bir metre gibi düşünün. Şu taraf mutlak hayır. Bu uç mutlak şer. Bir de ortası var. Mutlak hayırı melekler temsil ediyor. Günahsız ve masum. Mutlak şerri şeytanlar temsil ediyor. İnsan ikisi arasında muhayyer. Hayra da gidebilir, şerre de düşebilir. Allah insana irade vermiş. Temyiz kabiliyeti vermiş. yirmi, on beş senede müddet vermiş. Peygamber göndermiş. Azabın dehşet ve şiddeti hakkında ayetler açık ve bedihi. Dolayısıyla Müslümanın külliyata geçiyor. Müslümanın bu dünyada en ciddi meselesi cehennemden kurtulmak.
Beşerin en ciddi meselesi cehennemden kurtulmak. Peygamberimiz cehennem azabının en hafifini anlatıyor. Topuğa değdiği anda beyni kaynadı. Cenab-ı Hak muhafaza etsin.
Hmm.
Demek Adıl, Adıl isminin tecellisi, Hak isminin tecellisi noktasından bakınca cehennemdeki azap aynı adalettir.
Adildir.
Bir de Allah'ın rahmeti var ki Allah o günahı affedebilir mi? Affeder. Onun için kıyamete kadar, son nefese kadar, kıyamete kadar hiç kapanmayan bir perde şey vardır, bir kapı vardır. O tövbe kapısıdır.
Tövbe
Demek ölçü bu. Allah'ın günahkara ceza vermesi adaletidir. Affetmesi de fazlıdır, kerem ve ihsanıdır.
fazladır.
Günahların, günahların tabi oku, devam et. Hı.
Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır, tazip etmesi adildir.
Adalet.
Evet, zehri içen adam adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder.
E, ölçü bu. Zehri içtin. Neticesi nedir? Ölümdür yani. Evet. Ölüm gelse, ölüm gelse bu tabi adalettir.
Sonra hasta olursa adildir.
Ama Allah ölüm vermedi, hıfzetti. Evet. Hıfzetti. Tabi niye Allah hıfzeder? Değil mi? Onun da hikmet cephesi var. Bak, bazen diyor Peygamberimiz, belalar üzerinize gelirken sadakalar kalkan olur. Kalkan olur sadaka. Peygamberimiz Aleyhisselam hastalığı bir de sadakayla izale etmeye çalışır. Adet-i İslami içerisinde insanlar hasta olduğu zaman fakir fukara biraz daha tasadduk etmişler. O tasadduk mana o belanın onlar üzerinden atılmasına vesile olur. Bu da bir rahmet. Allah'ın ata kanunu devreye giriyor. Ata kanunu. Cenab-ı Hak yani sadaka diyor. Sadaka ömrü uzatır. İslam uleması bu hadisi şerh etmişler. Yani ömür uzanır mı? Buradaki ömür hayatı bakidir, ebediyettir. Yani ömrü uzatır manası sadaka verir. Fakir fukarayı kollarsan cennetteki ömrün ziyadeleşir. Keyfiyet olarak, kadir olarak Allah'ın rahmet ve inayetine makes olma noktasından ecrin büyür.
Bir de maddeten dahi sadaka hakikaten şey olur. Paratoner olur. Belayı keser mi? Keser. Ata kanunu. Bakın. Ata kanunun bir illeti var. Bir de hikmeti var. Ata kanununa göre mukadderat değişebilir mi? Değişebilir. İlm-i ilahideki, Allah'ın ilmindeki sabit olan mukadderat değil. Levh-i mahfuzda yazar bozar tahtası. La, evet. Levh-i mahv ve ispatta tağyir ve tebeddül olabilir mi?
İspatta.
Olur. Peygamberimiz bir gencin nikahını kıymış. Demiş ki yarın ölecek. Keşfiyat aleminde Peygamberimiz o ilk gece yatağının dibinde yılan çöreklenmiş.
Yılan.
Sabahleyin yılan onu vuracak, ölecek. Sabahleyin oluyor, ölmüyor. Ata kanunu. Kapı çalınıyor. İlk gece e, fakir kapıyı vuruyor. Allah rızası için üç gündür acım bir sadaka. Düğün yemeği var. Hemen genç içinde her şey var ya, düğün yemeğini alıyor. Tepsiyle beraber şeye veriyor. Fakire veriyor. Bak, ata kanunu. İsar hasleti. Kendisi yemedi. Fakir fukaraya bak verdi.
Verdi.
Ata kanunu. Hikmeti yardım ve müzaharet. Fukaraya, fakire, kimsesize, perişana yardım. İsar hasleti. O fakiri kendi nefsinden ziyade öne çıkartmak. Bu ata kanunun hikmeti. İlleti ne? Rahmeti ilahiyenin celbi. Rahmeti ilahiyenin celbinin de sırrı azimi ihlas. Orada şov yok. Orada riya yok, gösterisi yok. Tam bir kalbi ve teveccühle fukaraya imdat ediyorsun. O imdattan dolayı ata kanunu çalışıyor. Ata kaderi bozuyor mu?
Bozuyor.
O kaderat levh-i mahfuzdaki değişik olabiliyor mu? Oluyor. Şimdi bu noktaya nazardan demek ki yani hastalıkları, musibetleri izale etmenin yolu nedir? Ata kanunu noktasından fakir ve fukaraya imdat etmektir. Yani yardım etmek. Böyle bir sırrı azim var mı? O da var. Evet.
Sonra hasta olursa adildir çünkü cezasını çeker. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına mazhar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır.
Yani bak şimdi günahlarla azap arasında, yani günaha tereddüt eden ceza arasında çok yakın bir ne var? Bir ilişki var.
Bu ilişki dünyada da tecelli eder. Alev misalı da tecelli eder. Ahirette de bir hakkın tahakkuk eder. Şimdi günahın dünyada sıkıntı ve ızdırabı var mıdır? Vardır. Allah'a inanmayan bir insanın çöldeki kökü olmayan ot gibidir. Nokta-i istinadı yok.
Evet.
Kime dayanacak? Kimden isteyecek? Kime yalvaracak? Kime sığınacak? Muallaktır. Küfür belayı azimdir. Adam kafir oldu mu? Bitti yani. Allah'la nispetini kesmiş. Onlar ne? Belhum hayvandan da aşağı.
Edal.
Dünyadaki günahların, yani beşerin yaptığı günahların dünyada da cezası var mı? Var. Dünyada cezası var. Peygamberimiz birçok hadislerde bunu ifade ediyor. Ahir zamanda. Fuhuş ve zina diyor çoğalırsa hiç akla hayale gelmeyen yeni hastalıklar insanlara musallat olur. Yeni hastalıklar. Adına ne derseniz deyin.
Virüs diyeyim, bilmem ne diyeyim.
Virüs. Zekat verilmezse yağmursuzluk olur. Vermiyorsun ya. Şimdi biz topraktan neyi alıyoruz? Değil mi? Tarım ekonomisi. Buğdaydır, arpadır, yulaftır, çavdardır, değil mi? Şimdi adam buğdayın, arpanın, yulafın, bağın, bahçenin, hayvanın zekatını vermeyince el cezai min cinsil amel.
Öşrünün zekatı.
Yağmursuzluk. Faiz çoğalırsa bereket kalkar. Fitne, fesat umumileşir. Ve hakeza bütün günahlara tereddüt eden dünyadaki neticeleri de Peygamberimiz hadislerde ifade etmiş. Başka? Alev misalda temessül eder. Anında. İyilikte, kötülükte. Yani, yani alev misalı şöyle anla. Diyelim ki şöyle dünyanın en büyük bir ticaret merkezi, orada araba satılıyor. Değil mi? Mesela beş yüz binden başla. beş yüz, yedi yüz, bir, iki, üç, dört öyle git. Değil mi?
Şimdi yani böyle hayal sinemasında düşünün. Getirdin buraya beş yüz bin lira parayı koydun. Şirkete diyorsun ki benim bu beş yüz bin liralık paramın karşılığı hangi araba? İnternet ortamı. Düğmeye basıyorsun. Ekranda beş yüz bin liralık araba temessül etti görüntü. Aa, demek beş yüz bin lira ben bu arabayı alırım. Doğru mu?
Evet.
Bir de basıyorsun iki milyon. Tık iki milyonluk araba, on milyonluk araba, yüz milyonluk araba. Aynı bunun gibi la teşbih. İki rekat kuşluk namazını kıldın. Selam verir vermez melekler bugünkü arif, arifler defterine seni yazdı. Anında temessül.
Temessül etti.
İki rekat daha kıldın. Cennetten bir köşk ekranda göründü. Kıldığın namaz, okuduğun Kur'an, bire on, bire yedi yüz, Leyle-i Kadir geliyor, bire otuz bin, elli bin temessülat. Bunlar da görünüyor.
Evet.
Ama günahın en dehşetlisi, en azaplısı, en şiddetlisi nerede? Ahirette. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Bakın bak. Peygamberimiz Miraç gecesi diyor bana gösterdi. Adam ekabir. Başını secde etmiyor Allah'a, eğ, eğdirmiyor. Nedir diye sordum Cebrail'e. Melek taşı, muazzam bir taşı kaldırdı. Adamın kafasına vurdu. Kafasını paramparça etti. Birkaç dakika sonra o kafa ahirette ölmekle kurtulmak yok ki. Ölüp kurtulmuyorsun. Tekrar işte iki dakika sonra aynı kafa teşekkür etti. Melek tekrar taşı aldı kafasına. Güm! Ya Cibril nedir bu? Bunlar dünyada namaz kılmayanlar. El cezai minsil minsil emel.
Cinci.
Allah'ın azamet ve kibriyasına karşı secde mi etmiyorsun? Ekabirlik mi yapıyorsun? Senin kafan ezilir.
Burnun kırılır.
Yani burnun kırılır mı? Kırılır. Her günahın böyle Peygamberimiz Miraç'ta bunları gördü. Sahih hadis bu. Bir de ya, her günaha tereddüt eden cezanın bir de sürekliliği var. Bu da bir beşerin bir kanunu değil mi? Bir adam küçük bir ceza, yani bir suç işlese mahkemeye gider, üç hafta verirler, üç ay verirler değil mi? Biraz şefaate girer, efendim şu bu, üç ay paraya çevrilir, üç aylık şey ceza on beş gün sonra çıkarsın.
Paraya çevrilir.
Öyle değil mi? Ama bir de ne var?
Bir de idam var, bir de müebbet var. Kafirin ahiretteki cezası müebbettir. Ebediyen cehennemde kalır, çıkamaz. En ağırlaştırılmış müebbet bak.
Ağırlaştırılmış müebbet.
Ahirette en dehşetli günah ne? İnne şirke
Ne zulmün azim.
kafir, kafirin cehennemdeki azabı nedir? Müebbettir. Ebediyen kafir cehennemde ebediyen kalır. Çıkamaz. Allah muhafaza etsin.
Amin.
Yani, rivayetlerde var ki kafirler dahi acaba Cenab-ı Hakk'ın rahmeti cehennemde bize ulaşır mı ulaşmaz mı diye bir ümit acaba. Yani sonra ayet var. Kafirlerin böyle dizini kıran, alemini paramparça eden beyanı ilahi. Susunuz. Artık sizinle ebediyen konuşmayacağım. Bitti. Rahmetten ebedi mahrumiyet. Ama imanı var. Var. Hata etmiş, kusur etmiş. O kusur günahının cezası nispetinde Allah kimseyi düşürmesin cehenneme de.
Amin. Amin.
Orada sonra çıkabilir mi? Çıkar. Sonra cennete girebilir mi? Mümin cennete girebilir. Günahının şeyi kadar, cezası kadar yatar çıkar.
Cezası kadar durur.
Onun için yani amelle ceza. Buradaki ceza Türkiye'deki, yani Türkçedeki şey manasında değil. Ceza amele yapılan karşılık. Müminin cezası cennettir. Ceza Arapçada bu manaya geliyor.
Evet.
Kafirin cezası nedir?
Cehennem.
Ebedi cehennemdir. Evet.
Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli itizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi masiyet üzerine tazibin de vacip olduğuna zihab etmişlerdir.
İşte bu Mutezile burada sapmış yani. Yani yanlış bir yola gitmişler yani. Allah hayrı da Allah yaratır, şerri de Allah yaratır.
Şer,
Allahu haliku külli şey. Her şeyi halk eden kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Allah hayrı da yaratır, şerri de yaratır. Ama Cenab-ı Hakk'ın hayrı rızası vardır, şerri rızası yoktur.
şerri yok.
Teklif ve imtihandan dolayı. Herkese Allah müstahakkını verir.
Verir.
Bu bir kaide, bir kanundur. Ne doğrarsan aşan, o gelir kaşan.
O gelir.
Şerrin azabı istilzam ettiği rahmet-i ilahiye münafi değildir. Çünkü şer nizam-ı alemin kanununa muhaliftir.
İşte bazı insanlar da ya Cenab-ı Hakk'ın şefkati, şefkati, merhameti, namütenahi ve sonsuz Allah kafirleri cehennemde niye yakıyor? Ebedi yakıyor diyorlar ya.
Rahmet-i ilahiye münafi değil diyor.
Yani değildir. Niye? Çünkü küfür kainattaki bütün mahlukatın bakın hukukuna tecavüzdür. Mesela kafir dünyada ne kadar Allah zerre yaratmış, her şey müsebbih midir? Evet. Ve in min şeyin, her şey Allah'a tesbih ediyor mu?
İlla yusabbihu biham.
Ediyor. Bütün mahlukat bak müsebbihtir, Allah'ın mahlukudur. Allah olan intisabını kestiği için Cenab-ı Hak kainatta ne kadar zerre varsa o zerrelerin sayısınca kafire azap olacak. Ama o Allah'ın ilmi noktasından bakınca bunlar bir gün biter mi?
Evet.
Biter. Yine kafir çıkamaz. Niye? Kafir sadece mahlukatın hukukuna değil, sonsuz cemal ve kemal sahibi olan Allah'ın esma ve sıfatlarına ihanet ettiği için her bir esma mutlaktır, sonsuzdur, kayda girmez.
Esma ve sıfat.
Mutlak, nihayet kemalda bir cemal ve kemali inkar ettiğinden dolayı ona nihayetsiz bir azap, aynı adalet.
Aynen. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.